Köpeklerin ezan sesini duyduklarında havlamaları ya da ulumaları birçok insanın dikkatini çekmiştir. Bu durum özellikle gece saatlerinde daha belirgin hale gelir ve insanlar arasında köpeklerin ezana tepki verdiği yönünde çeşitli yorumlar yapılır. Bazı insanlar bu durumu manevi veya metafizik olaylarla açıklar. Kimileri ise bunun bilimsel ve biyolojik temelleri olduğuna inanır. Peki gerçekten köpekler ezan okunduğunda neden havlar ya da ulur ve köpeklerin cinleri veya ölüm anını gördüğü yönündeki inançların arkasında ne gibi gerçekler vardır? Bu sorulara hem bilimsel hem de kültürel çerçeveden yaklaştığımızda oldukça ilgi çekici sonuçlar ortaya çıkar. Köpeklerin işitme duyuları insanlara kıyasla çok daha gelişmiştir. İnsan kulağı 20 Hz ile 20.000 Hz arasındaki frekansları algılayabilirken köpekler 40.000 Hz'e kadar çıkan yüksek frekansları duyabilir. Bu nedenle ezan gibi geniş frekans aralıklarına sahip sesler köpekler tarafından daha yoğun ve farklı biçimde algılanır. Ezan özellikle mikrofondan ve hoparlörden verildiğinde yankılı ve tiz tonlar barındırabilir. Bu da köpeklerde doğal bir tepkiye, yani havlama veya ulumaya yol açabilir. Aslında bu tepki onların grup çağrısı ya da alan savunması gibi içgüdüsel davranışlarının bir parçasıdır. Uluma, köpeklerin iletişim kurma yöntemlerinden biridir. Kurtlardan gelen genetik mirasla köpekler belirli seslere yanıt olarak uluma refleksi gösterir. Kurtlar doğada bir araya gelmek, tehlikeye karşı birbirlerini uyarmak veya yerlerini belli etmek için ulurlar. Aynı şekilde evcil köpekler de çevrelerinde alışık olmadıkları ani ve yüksek bir ses duyduklarında buna karşılık vererek uluyabilirler. Ezan da bu tür seslerden biri olarak değerlendirilebilir. Köpek bu sesi işittiğinde, özellikle yalnızsa ya da bulunduğu ortamda başka bir ses yoksa uluma refleksi devreye girer. Bu durum sadece ezanla değil, siren, ambulans, yangın alarmı gibi tiz ve yankılı seslerle de tetiklenebilir. Peki işin manevi boyutu nedir? İslam kültüründe ve çeşitli hadislerde hayvanların, özellikle de köpeklerin ve eşeklerin gayb alemini görebildiğine dair rivayetler mevcudur. Sahih hadis kaynaklarında Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in şöyle buyurduğu aktarılır. Eşek anırdığında bir şeytan gördü. Horoz öttüğünde bir melek gördü. Köpek uluduğunda bir cin ya da şeytan görmüştür. Allah'a sığınınız. Bu hadis İslam dünyasında köpeklerin cin ya da şeytan gibi varlıkları görebildiği inancının temel kaynaklarındandır. Bu noktadan hareketle köpeklerin ezan sırasında havlamalarının veya ulumalarının sadece sese değil, o anda etraflarında gördükleri başka varlıklara da bağlı olabileceği düşünülür. Bazı İslam alimleri ve dini yorumcular köpeklerin ezan sırasında havlamasını bu kutsal çağrının yapılmasıyla birlikte şeytani varlıkların kaçmaya çalışması ve hayvanların buna tepki vermesiyle açıklar.
Ezan, İslam inancına göre şeytanı uzaklaştıran, Allah'ın birliğini ve yüceliğini ilan eden bir çağrıdır. Hadislerde şeytanın ezan okunurken kaçtığı, hatta bazen ses çıkara çıkara uzaklaştığı ifade edilir. Bu durumda köpekler de bu kaçışı ya da mevcut manevi hareketliliği hissediyor olabilir. Elbette bu tür açıklamalar bilimsel değil, imani temellere dayalıdır. Fakat halk inançlarında oldukça yer edinmiştir ve birçok kişi için manevi anlamlar taşır. Köpeklerin ölüm anını hissettiği ya da bir insanın ölümünün yaklaştığını fark ettiği yönünde de çok sayıda gözlem ve anlatı vardır. Dünyanın farklı yerlerinde özellikle yaşlı veya ölüm döşeğindeki insanların köpeklerinin tuhaf davrandıkları, sürekli başlarında bekledikleri ya da huzursuzlandıkları gözlemlenmiştir. Bilim bu tür davranışları köpeklerin insanların fiziksel durumlarındaki kimyasal değişimleri algılayabilmesine bağlamaktadır. İnsanlar yaşamlarının son evresine girdiklerinde beden kimyalarında, hormonlarında ve kokularında değişiklikler meydana gelir. Köpekler gelişmiş koku alma duyuları sayesinde bu değişimleri önceden fark edebilir. Özellikle bazı hastalıklarda ya da ölüm öncesi metabolik farklılıklarda oluşan ketonlar gibi kimyasal maddeler köpekler tarafından algılanabilir ve bu durum hayvanlarda huzursuzluk ya da aşırı ilgi davranışı olarak ortaya çıkabilir. Bunun dışında bazı ülkelerde köpeklerin ölüm döşeğindeki insanları önceden fark edebildiği ve buna göre davranabildiği yönünde araştırmalar yapılmıştır. Özellikle bazı huzur evlerinde köpeklerin öleceği tahmin edilen yaşlıların odalarına gitmeleri ya da o insanların yanından ayrılmamaları gibi vakalar rapor edilmiştir. Elbette bu durumların tümü bilimsel olarak %100 kanıtlanmış değildir. Ancak istatistiksel gözlemler köpeklerin ölüm yaklaşan bir insanı fark edebilme yeteneğine sahip olabileceğini göstermektedir. Cinleri görmek meselesine gelince bu tamamen metafizik bir alanı ilgilendirir. Cinler, İslam inancına göre varlıkları gerçek olan ama gözle görülmeyen yaratıklardır. Onlar da tıpkı insanlar gibi akıl ve irade sahibi olup iyisi ve kötüsü olan varlıklardır. Cinlerin bazı durumlarda hayvanlar tarafından algılanabileceğine inanılır. Bu inanç yukarıda bahsedilen hadislerle de desteklenmiştir. Ancak bu algının bilimsel olarak izahı mümkün değildir. Çünkü cinlerin varlığı ve yapısı bilimsel ölçüm araçlarıyla tespit edilememektedir. Bu nedenle bu konu iman esasları ve manevi duyarlılıkla ilişkilidir. Köpeklerin gece daha sık havlaması ya da uluması da sıkça dikkat çeken bir başka durumdur. Geceleri ortam daha sessiz olduğundan köpekler hem sesleri daha net algılar hem de bu sessizlik içinde kendilerini daha güvensiz hissedebilir. Ayrıca gece saatleri doğadaki birçok hayvanın daha aktif olduğu zaman dilimleridir. Bu saatlerde çeşitli sesler, kokular ya da titreşimler köpeklerin dikkatini çekebilir. Aynı zamanda köpekler sahibinin ruh halini ve evdeki atmosferi de hissedebilir. Ezanın gece vakitlerinde yankılı ve sessiz ortama düşen etkili sesi köpeklerde daha güçlü bir tepki oluşturabilir. Köpeklerin duyusal sistemleri insanlara göre çok daha hassas çalışır. Özellikle koklama ve işitme duyuları olağanüstü seviyededir. Bu da onları çevredeki görünmeyen tehlikeleri, doğal afetleri, hatta insanların sağlık durumlarındaki değişimleri algılayabilen canlılar haline getirir. Örneğin bazı köpekler depremden önce huzursuz davranır, bazıları epilepsi nöbeti geçirecek hastaları önceden hissedebilir. Tüm bunlar köpeklerin çevresel ve biyolojik sinyallere karşı oldukça duyarlı olduklarını gösterir. Bu duyarlılıkları onları manevi ya da metafizik algılara açık hale getiriyor gibi yorumlanabilir. Son olarak köpeklerin ezan okunduğunda havlamaları ya da ulumaları bilimsel olarak yüksek frekanslara verdikleri bir tepki olarak açıklanabilirken, kültürel ve dini açıdan bakıldığında bunun cinleri görme, şeytanın kaçışını fark etme gibi metafizik nedenlerle de açıklanabileceği düşünülür. Köpeklerin ölüm anını hissetmeleri ya da yaklaşan ölümü fark etmeleri ise bilimsel olarak vücut kimyasındaki değişimleri algılama yeteneklerine bağlanır. Ancak bu olayların tümü hem bilimsel hem de manevi olarak insanlar için hala gizemini koruyan alanlardır. Köpekler, insanlarla kurdukları güçlü bağ sayesinde onların hem fiziksel hem de ruhsal durumlarına tepki verebilen sadık ve dikkatli canlılardır. Bu nedenle onların davranışlarını anlamak sadece biyolojik değil, aynı zamanda duygusal ve kültürel bir farkındalık da gerektirir.